İsim neydi bu arada abi?
Beytullah abi.
Beytullah. Ha, sen yazıp duruyordun bana.
Aynen.
Son mesajını görmedim ama hala da işlemdeydim. Beytullah, ne haber?
İyi abi.
Hadi bakalım. Tamam, sen şimdi yum gözlerini. Burada değilmişsin gibi. Ben işlem bitince sana haber vereceğim, tamam mı Beytullah?
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Beytullah. Bugün Beytullah'ın biraz heyecanı var.
Çok abi.
Onun asıl korkusu Beytullah gözünden ameliyat olmuş. O yüzden dolayı istemsizce göz kasları hareket ediyor. Yanlış mıyım?
Aynen.
Bitti Beytullah. Şu anda çıktım. Bu kadardı. Şimdi piercing takacağım, tamam mı?
Korktuğum gibi değilmiş abi.
Ya sen gözden ameliyat oldun değil mi?
Aynen.
Baygın değildin, ayıktın.
Baygınım abi.
Baygındın.
Aynen.
Ha, ben de...
Abi YouTube'da izliyorum, insan öyle bir reaksiyon veriyor ki.
Tamam, bitti. Sadece topunu takacağım, tamam.
Çıkarma işlemleri falan nasıl olacak abi?
Onlar basit işlemler. Onları anlatacağız sana. Zaten şey sırasında da çıkartmada, değiştirmede de bize gelmeni tavsiye ederiz.
Krem mirem sürmeme gerek var mı?
Evet. 24 saat duş yok. Tamam mı? Üzerine yapmıyorsun. Darbe almıyorsun. Sabah ve akşam olmak üzere antiseptikle temizliyorsun.
Tamam.
Antiseptikle temizledikten sonra antibiyotik bir krem kullanıyorsun ciltlerine. Tamam. Başka bir şey yapmana gerek yok. Darbelerden kesinlikle uzak dur. Yeterlidir. Evet, bitti.